yüzdesi çok düşük yani. Dolayısıyla bunun da altını çizmek lazım. Yani %2'lik bir fark haydi haydi kapanmış.
Peki Müslüm Bey sizdeyiz.
<clears throat> Şimdi öncelikle AKP oylarının arkasında bazı yapısal nedenler var. Bir onları bir ortaya koymak lazım. Az önce Semih Bey birkaç tanesini söyledi. Gerçekten son 3-4 yıla baktığımızda Türkiye'de 100 yılda olabilecek olaylar oldu. Şimdi pandemi 2020. Peşinden ekonomik kriz ki etkileri devam ediyor. Savaş, işte Ukrayna-Rusya savaşı, bunların jeopolitik etkileri, başka etkileri ve deprem. Şimdi bu tür olağanüstü durumlarda hep iktidara yönelme eğilimleri olur. Yani niye mesela bize hep şu eleştiriliyor? Ya kardeşim daha ne olacak? Ya bu kadar olay oldu. Hala nasıl AKP bu kadar oy alıyor? Yani muhalefet bir dönsün kendine baksın. Şimdi tersinden baktığımız zaman aslında bunlar iktidarı, istikrarı, devleti temsil eden partilerin ellerini güçlendiren olağanüstü koşullar. Dünyada da Avrupa'da da otoriter rejimler hep böyle olağanüstü dönemlerin içine, üzerine oturuyor. Bir defa bunu bir görmek lazım. Yani onun dışında AKP'nin ideolojik, politik hattını, sosyolojik olarak oturduğu yerleri onlardan azade olarak söylüyorum. Şimdi az önce işaret ettiğiniz değişimler var, değişkenlikler var ama trendler de var. Mesela ben sahada son 10-15 gündür yaptığım özellikle İstanbul merkezli çalışmalarda elde ettiğim gözlemlerin buradaki araştırma sonuçlarıyla %90 oranında örtüştüğünü sevinerek görüyorum.
Öyle mi?
Şimdi birkaç tane ama örtüşmeyen yanları da var, onları da söyleyeceğim. Şimdi birincisi bu değişkenlik içinde süreklilikler var, eğilimler var. Mesela birkaç tane daha çalışmayı arka arkaya koysaydık aslında o eğilimleri çok net olarak görürdük. Bir, ya bu çalışmanın bir öncekini.
Nasıl çalışma yani? Başka? Ha bir önceki. Aha.
Şimdi birincisi psikolojik üstünlük muhalefette.
Nereye doğru gidiyor?
Ben bunu sahada görüyorum. Mitingleri konuşurken de gördük. İkincisi sayısal üstünlük de muhalefette. Yani Millet İttifakı ve Cumhur İttifakı biçimde ayrı tutarsanız, hatta diğer ittifakı, üçüncü ittifakı da Cumhurbaşkanlığı seçimleri bağlamında değerlendirirseniz sayısal üstünlük de muhalefette. Bu önemli. Şimdi örtüşmediğim, görmediğim nokta belki bana denk gelmemiştir. Ben
Orada bir katkı yapayım mı bu dediğinize, psikolojik üstünlük? Herhalde verilen tablolarda yok ama bizim bir verimiz daha var, onu söyleyeyim ben. Biz çünkü bütün araştırmalarımızda şunu sorarız. Yani sizce Cumhurbaşkanlığı seçimini hangi aday kazanır? Vereceğiniz oydan bağımsız.
Evet.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan mı, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu mu? Biz bu araştırmaya kadar sürekli oyu daha az aşağıda olsa bile seçmen nezdinde kazanacak aday Recep Tayyip Erdoğan'dır yanıtını alırdık.
Şimdi değişti.
Şu anda ilk defa bu araştırmada biz, onu desteklemek için söylüyorum, o verimiz de var.
Evet.
Sorduk. Kim kazanır bu seçimi? Sizin vereceğiniz oydan bağımsız. İlk defa seçmenin kararsızlar ve fikri yoklar dağıtıldıktan sonra %53'ü Sayın Kemal Kılıçdaroğlu kazanır bu seçimi diyor. %47'si Sayın Recep Tayyip Erdoğan diyor. Aldıkları oydan bağımsız.
Bağımsız.
Yani algı olarak ilk defa psikolojik üstünlük dediğinize katkı yapmak için söyledim.
Algı olarak. Şimdi bunu biz biraz kesinlikle. Şimdi bunu biz biraz da kendimiz de besledik. Biliyorsunuz Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı gündeme geldiğinde kazanacak aday, kazanmayacak aday gibi bir tartışmanın içine de girmiştik bütün Millet İttifakı olarak.
Evet, çok tartışıldı, doğru.
O bunu biraz besledi. Ama şimdi Kemal Bey'in adaylığı ve peşinden işte bu
Ama toplum da girmişti.
Kampanyası, evet.
üçüncü blokun desteği bu katkıları sağladı ve bunu kırdı. Ben de onu görüyorum. Yani kimse Kemal Kılıçdaroğlu bu seçimi kazanamaz demiyor. Yani AKP medyası bile, AKP'ye yakın olan kişiler bile ya bu seçimi biz kaybedebiliyor muyuz, kaybedebilir miyiz psikolojisine düşmüş durumda. Ben bunu sahada da çok net gözlemledim. Mesela bana şöyle örnekler geliyor. Diyor ki ben diyor AKP'ye oy vereceğim ama vekilim kazanacaksınız siz bu sefer diyor mesela. Şimdi ben bunu asla bir AKP'liden, MHP'liden, milliyetçi seçmenden duymazdım geçmişte. Ben diyor AKP'ye oy vereceğim bak diyor her koşulda ama siz kazanacaksınız, iyisiniz diyor. Çok iyisiniz, bu seçimde çok iyisiniz diyor. Şimdi bunlar hep psikolojik üstünlüklerin sayısal üstünlüklerle destekli biçimde muhalefete geçtiğini gösteriyor bize. Bu önemli. Ama şöyle bir şey var, ben bu araştırma sonuçlarındaki kadar büyük bir kararsız kitlenin olduğunu gözlemlemiyorum.
Ha, herkes kararını vermiş mi?
Ben ağırlıklı olarak insanların kararını verdiğini ama kararını açıklamadığını hissediyorum. Yani tabii bu bir gözlem.
Peki Dursun Bey'e katılıyor musunuz?
Yani
O kararsızlar genelde muhalefet partilerine yönelirler ifadesine katılıyor musunuz? Yoksa iktidara mı kayarlar?
şöyle, bu kararsızların büyük ihtimalle AKP'den kopan kitleler olduğunu düşünüyorum ben. Yani gri alandaki seçmen olduğunu, tekrar dönme ihtimali de var.
Dolayısıyla tekrar dönmesi
Yani bizim yapacaklarımıza bağlı.
ama daha düşük, daha düşük.
Bizim yapacaklarımıza da bağlı. Ama ben kararsız kitlenin az olduğunu görüyorum. Yani genellikle seçimlerde kampanyalar da yani çok az bir kitle üzerinde onları ikna etmek üzere yapılıyor biliyorsunuz. İnsanların tercihlerini çeşitli nedenlerle açıklamadıklarını düşünüyorum. Bu onların kararsız oldukları anlamına gelmez. Yani bu bir saha gözlemi tabii, tecrübesi. Mesela dokunduğunuzda anlıyorsunuz, gözünün içine baktığınızda anlıyorsunuz, size yaklaşımından anlıyorsunuz. Daha önce nasıl bakıyormuş ondan anlıyorsunuz. Bu bir gözlem ama ben kararsızların bu oranda olmadığını düşünüyorum. Daha az olduğunu düşünüyorum. Bir başka gözlemim, inanılmaz bir sessiz çoğunluk var. Yani bence bütün bu araştırma sonuçlarını böyle kökünden değiştirecek, sonuçlarını kökünden etkileyecek.
Genelde de Türk siyasetinde hep o sessiz çoğunluk sonucu
Kızgın.
Evet, yani şimdi mesela AKP'ye oy vermeyecek ama susan, Yani ben CHP'ye ya da Millet İttifakı'nın adayına oy vereceğim demiyor,
belirler.
Baskı var.
susuyor. Şimdi ben bunu çok yoğun görüyorum. Mesela telefonla yapıyorsanız, ben o yüzden sordum.
Mahalle baskısı var. Daha özgür.
Telefonla yapıyorsanız insanlar kolay kolay AKP'ye oy vermeyeceğini söylemez.
Daha
Numara belli, numarası belli, şey kaydı var.
Birincisi. İkincisi mesela HDP'ye oy vereceğini de söylemez. Şimdi mesela bunları hep şey yapmak lazım. Yani muhalefetten,
Şimdi onların bir takım teknikleri var. Ona çok girmek istemiyorum. Hani katı yöntem bütün dünyada uygulanan geçerli bir yöntemdir.
çapraz şeyler.
evet.
Hatta güvenirliği yüz yüze sahadan da daha üsttedir.
Tamam.
Söyleyeyim.
Yani bir
Çünkü dinleme şansını sürekli kontrol etme şansı.
şimdi şöyle otoriter rejimlerin olduğu yerlerde bunları hep böyle daha yüksek toleranslarla bakmak lazım. Daha yüksek bufferlarla bakmak lazım.
O teknikleri uyguluyoruz.
Dolayısıyla ben hani bir böyle bir şey görüyorum. Şimdi parti oyu açısından yani diğer partilerin oylarıyla ilgili bir değerlendirme yapmam doğru olmaz ama bir CHP temsilcisi olarak CHP'nin oylarıyla ilgili birkaç tane gözlemimi söyleyeyim.
Ben bir de şeyi soracağım, MHP'yi soracağım.
Tamam.
Niye MHP'yi soracağım biliyor musunuz? Bakın 2011'den beri kaç seçim oldu? 2011, 2015'te 2 tane 3, bir de 2018 oldu 4.
Evet, hep %10'un üzerindeydi hep.
Daima 4 seçimde de anket şirketlerinin yanıldığı ortak payda hep MHP var. Hep söylenenin en az minimum 3 puan fazlası çıkıyor.
Şimdi şöyle, o konuda bizim de gözlemimiz aynı ama sonuçta demin bahsediyoruz ya AK Parti'deki oy 34 ilk kuruluş oyu diye ama sonuçta o oylar %50'den geldi. Yani %50 iken de %42'ye düştü AK Parti.
Peki.
49'dan geldi.
Yani
Müslim Bey bir tamamlasın.
Şimdi
Bir İdris abiye
49.9'dan.
şöyle ilgili, şimdi bakın Cumhuriyet Halk Partisi'nin en son
döneceğiz. Çünkü İdris abi uğurlayacağız birazdan.
Beni unuttunuz zaten burada.
seçimde almış olduğu
Unutur muyuz ya?
Kendimi unutuldum zannediyorum.
İnsan abisini unutur mu?
2018 seçimlerinde <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı oy 22.8. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu seçimlerde oylarını arttıracağı 3 tane önemli faktör görüyorum. Ben bunu sahada da gözlemledim. Şimdi bunlardan birincisi en son türbülanstan sonra, yani bu 6 Mart'ta doğru giderken Cumhurbaşkanlığı adaylığının belirlenmesi sürecinde ortaya çıkan türbülanstan sonra İYİ Parti'nin tavırları sebebiyle İYİ Parti'nin kurulma sürecinden başlayarak bizim için geçişken olan, İYİ Parti ile geçişken olduğumuz seküler Türk milliyetçileri ve ülkenin batısında yaşayan ve yaşam biçimi sebebiyle Cumhuriyet Halk Partisi ile yakın ilişki içinde olan seçmenlerden bir kısmının İYİ Parti'ye gittiğini biz gözlemlemiştik ya, o oyların bir kısmı geliyor. Ben bunu gözlemledim. Birinci, Cumhuriyet Halk Partisi'nin birinci bu 23'ün üzerine oy taşıyan birinci faktör bu. Tabii bunların ne kadar olduğunu ben kestiremem. Fakat eğilimleri söyleyebilirim.
İkincisi, Sayın Genel Başkan'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığının ayrıca bir parti oyuna katkısı var. Yani Cumhurbaşkanı adayı olmak, çünkü biz aslında sembolik Cumhurbaşkanı değil, icranın başını seçtiğimiz için orada bir iktidar kuruluyor algısı.
Motivasyonu.
Yani Tayyip Erdoğan'a karşı Kemal Kılıçdaroğlu'nun etrafında iktidar oluşuyor algısının da partiye bir oy taşıdığını görüyorum. Yani aynı zamanda kendisini ek olarak parti oylarını da taşıdığını görüyorum. Özellikle ben bunu Doğu'da, Güneydoğu'da biz 50 ilde de bir çalışma yürüttük. Orada da gördüm. Daha küçük yerlerde daha belirgin olduğunu gördüm. Bunun çok ciddi bir oy değerinin olacağını düşünüyorum. Üçüncüsü tabii ittifaklar. Yani burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek başına kendi oyları yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Millet İttifakı içinde Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden yer alan partilerin benim beklediğim ölçüde olmasa da, hani bireysel olarak bunu söyleyebilirim. Beklediğim ölçüde %100 yani mesela Deva Partisi'ne, Geleceğe, Saadet'e oy verecek seçmen %100 oranında olmasa da bir oy taşıdığını da görüyorum.
Siz 35'e doğru çıksın istiyorsunuz. <laughs> Hedefleri o ya CHP'nin.
Birinci parti olması değil mi en azından?
Evet. Dolayısıyla bunları böyle üst üste koyduğumuzda Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarında çok ciddi bir yükseliş olacağını ben değerlendiriyorum. Bu benim
Bu noktada Sayın Sarı'ya bir ekleme daha yapayım. Baraj altı kalmasın diye HDP'ye de geçmiş seçimlerde oy veren CHP'liler de CHP'ye döndü. Yani dördüncü faktör de bu zaten 8.10'da 7'ye düşmesi Yeşil Sol İttifak'ın onu gösteriyor yani.
Tabii.
Parlamento açısından, yani bu sonuçlar parlamento açısından herhangi bir ittifakın 300'ün üzerine çıkmasını mümkün kılmaz. Bu konuyla ilgili projeksiyonlar şöyleydi, yanlış hatırlamıyorsam. %43 civarında oyu tek başına alan bir liste her şeyden bağımsız olarak 300 milletvekilini çıkartmaya yetiyordu. Burada biz eğer bütün ittifaklar, Millet İttifakı'nın tamamı tek liste olabilmiş olsaydı ve %43 olsaydı ya da MHP ile AKP Yeniden Refah'la beraber buna ulaşabiliyor olsaydı
Belki.
İYİ Parti, evet.
tek başına sağlayabilirdi ama böyle bir şey olmayacak.
İttifakta girseydi.
Yani parlamento çoğunluğu hiçbir ittifak lehine olmayacak. Burada işte bence Yeşil Sol'un takınacağı pozisyon önemli. Yani hem Cumhurbaşkanlığı hayır yani
Bu 12 gün boyunca mı?
Meclis
Meclis çalışmaları.
seçimden sonra meclis çalışmaları açısından önemli.
Ha, seçimden sonra.
Birçok noktada da bir uzlaşmada, oydaşmada olabileceğini düşünüyorum.
Peki.
Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili de
Onu geleceğiz çünkü bir reklamı söylüyorlar ama sevgili izleyiciler, ben işte tabii yani konuklarımızın kendi kişisel geçmişleri ve özellikleri önem arz ediyor.
evet
Şimdi bir hesap adamı Müslim Sarı çok güzel bir noktaya işaret etti. Merkez Bankası'nda çalışmışlığı var. Onları da söyleyelim yani, sadece komutanımızı anlatmayalım.
Evet, estağfurullah.
Değil mi? Merkez Bankası'nda çalışmış, Siyasal Bilgiler Fakültesi mezunu.
12 yıl.
İş
Evet.
Tabii İş Bankası Yönetim Kurulu üyeliği yapmış.
Bankası.
Dolayısıyla bir hesap adamı. Hesap adamı olduğu için diyor ki bazı 2018'de 22.8'den alın kardeşim diyor. Ondan